Ee, gökyüzüne bakalım. Gezegenler ne alemde? Hmm, bizi neler bekliyor? Şuraya da notları alayım. Mırmır. Sataşmayın birbirinize. Sessiz olur musunuz? Konsantre olamıyorum. Ah, ah, merhaba kızlar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Şey, boş vaktiniz var mı? Beren'in güzellik merkezine gidiyorum. Saçımı yaptıracağım, makyaj yaptırırız. Ne dersiniz?
Olur.
Hadi hep birlikte gidelim. Ah, işte geldik. Hadi kızlar. Beren merhaba. Saçımızı ve makyajımızı yaptırmaya geldik.
Merhaba.
Bize yardımcı olur musun?
Evet.
Ee, nasıl geçelim? Şöyle mi geçelim?
Evet.
Tamam. Yeni ürünler gelmiş sanırım. Sen saçını mı kestireceksin? Evet, hem de boyatacağım.
Saçınızı nasıl yaptığımızı isterseniz.
Hmm, Ben saçımı hmm, topuz yapar mısınız? Bir de şey, saçımdan sonra pembe oje sürmenizi istiyorum. Pembe ojeniz var mı?
Var.
Tamam, önce o zaman saçımdan başlayın lütfen.
Var.
Ee, Şimdi ojelerime geçebilirsiniz. Sadece ellerime sürün lütfen.
Tamam.
Pembe istiyorum.
Tamam. Pembeci biz burada.
Şey, bizim sıramız ne zaman gelir acaba?
Biraz sonra gelir.
Ojem bitti mi?
Evet.
Aynada bir saçıma bakabilir miyim lütfen?
Evet.
Aa, çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Gırgırı kıla.
Hı, teşekkür ederim. Ben benim şu önümdeki pembe saçlarım var ya, onları tekrar pembeye boyamak istiyorum. Bir de şey, hmm, kaşlarımı alırsan, bir de şey makyaj istiyorum senden, olur mu?
Allah.
Tamam, teşekkürler.
Şimdi saçımı boyayacağım.
Makyajımı sonra mı yapacaksın?
Evet.
Aa, pembe istemiştim ama yeşil değil.
Hı.
Boyayabilirsin saçımın önünü. İstersen boyayı beklerken de makyajımı yap.
Oh.
Hmm, şey, aa pardon, kaşlarımı alacaktın. Kaşlarımı da alır mısın?
Tamam.
Ah, canımı acıttın. Biraz dikkatli olur musun?
Aa, telefon telefonu geldi.
Alo, alo.
Allah.
Şey, randevu alacaktım. Orada mısınız?
Evet.
Gelebilir miyim? Müsait mi?
Evet.
Tamam, o zaman geliyorum. Hoşça kalın, görüşürüz. Söyle.
Şimdi makyajını yapacağım.
Saçımı boyadın mı?
Boyadım.
Pembe değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi makyajımı yapalım şimdi. Hmm, bana renkleri gösterir misin? Ne renkler var? Ee, ben şu şundan istiyorum ben. Şu pembeden istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Kıyafetimle o uygun. Bir de pembe ruj istiyorum.
Tamam.
Çok güzel oldum. Bir aynada kendime bakmak istiyorum.
Tamam. Oy düştü.
Göremiyorum. Çok suratımı tutuyorsun. Biraz uzaklaştır. Ah, harika olmuş yine. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam. Şimdi de arkadaşımda sıra. Onun da saçı uzun sürecek gibi. Ah, hele şükür. Şu saç boyamaları çok uzun sürüyor. Allah'tan yanıma kahvemi de almıştım. Ay, benim saçlarımın dibi geldi. Boyar mısın turuncuya? Ay pardon, kızıl demek istemiştim.
Tamam.
Ama turuncu. Yapacak bir şey yok. Bir de şey, sarar mısın saçlarımı? Kıvırcık seviyorum biliyorsun ki. Şey, saçlarım kirli. Önce saçlarımı yıkayabilir misin?
Tamam.
Şimdi de kıvırcık istiyorum ama sanırım önce boyaman lazım kızıla.
Baba.
Zeynep, ne güzel geldik değil mi? Vallahi bana çok iyi geldi. Ay ne yalan söyleyeyim, bana da iyi geldi gerçekten de. Elif'in de saçı bitsin de gidelim artık. Biraz geç oldu çünkü. Aa, Beren, dalgaları bitti mi?
Evet.
Çok güzel oldu. Yine bana bir ayna tutar mısın? Kendime bakmak istiyorum.
Çok güzel, harika. Teşekkür ederim. Her zaman gibi muhteşem yaptın. Beren, bizim borcumuz ne kadar?
On beş.
on beş lira mı? Çok ucuz. Tamam, hemen verelim. Buyur paramız. Teşekkürler, görüşürüz. Hoşça kal.